Efendim herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde OpenAI ve Google Gemini'nin yapmış olduğu yeni paylaşımlarla ilgili detayları size aktaracağım. Yeni özellikler ve yeni araçlar neler ve bu araçlarla nasıl faydalar sağlayacağız? Bununla ilgili bazı paylaşımlar yapacağım. Bildiğiniz gibi yapay zeka yarışı çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Aslında o kadar hızlı ilerliyor ki yani bir ay içerisinde çok değişik bir yenilik bir ay sonrasında çok eskimiş gibi gelebiliyor. Hemen başka bir marka, diğer bir marka başka bir atılım yaparak bu noktada diğer haberi eskitebiliyor. Bildiğiniz gibi en son OpenAI'nin Sora'sı çıktı ve Sora ile birlikte gerçekten enteresan videolar yapabileceğiniz bir platform oluştu ve aynı zamanda bunu sosyal medya platformu gibi aynı ekosistemin içerisinde tutabileceğiniz bir paylaşım alanı da açıkladılar ve OpenAI bu noktada ekosistemi kendi içerisinde tutmakla ilgili belli çalışmalar yapıyor. Bununla birlikte tabii ki DevDay 2025 adıyla beraber de bir paylaşımda bulundu ve bir etkinlik yaptı. Bunu da canlı olarak izledim ve sonrasında bu izlediğim etkinlikten sonrasındaki belli başlı araçları ve özelliklerin neler olabileceğini ve bize nasıl fayda sağlayabileceğiyle ilgili bilgileri paylaşmak istiyorum. Ve hemen ardından da Google'da tabii ki bir etkinlik planlaması vardı. Google tarafında da yapılan yenilikler ve etkinliklerle ilgili bilgilerimi ve yeni araçların bize nasıl fayda sağlayabileceğini, nasıl avantaj getirebileceği ile ilgili detayları da hemen bu videonun devamında paylaşacağım. Ama ilk başta OpenAI'dan başlayalım. OpenAI'nin etkinlik gününde Sam Altman sahneye çıktı ve tabii ki ilk başta rakamlardan bahsetti. Bugüne kadar OpenAI'nin neler başardığıyla ilgili bilgileri paylaştı ve 2023'ten 2025'e kadar ki rakamların ciddi bir artış olduğunu, işte 2 milyon yazılımcıdan 4 milyon yazılımcıya çıktıklarını söyledi. 2023'te haftalık 100 milyon adet olan kullanıcı sayısını 800 milyonun üzerine çıkarttıklarını söylediler ve token sayısını da ciddi katladıklarını söylediler ve ilk bölümde, ilk bilgilerde rakamları paylaşarak bunun detaylarını bizimle paylaştılar ve nasıl büyüdükleriyle ilgili bilgileri paylaştılar. Sonrasında ise bazı bilgiler paylaştılar. 3 başlık altında bilgiler paylaştılar. Hemen bu bilgilere geçelim. İlk aşamada ChatGPT'nin içerisine entegre olan app'lerden bahsettiler. İlk başta da tabii belli başlı anlaşmalarını yaptıkları ve canlıya aldıkları, örnek olarak da gösterebilecekleri belli başlı markalarda hemen anlaşma yapmışlar. Aslında bu bir nevi ChatGPT'nin içerisine dahil olan app'ler bir app market gibi olacak ve bütün herkes de sonrasında kendi app'lerini bunun içerisine dahil edebilecek. Tabii ne bu app? Yani ChatGPT'nin içerisine entegre olan app'ler. Bu şunu demek aslında, daha basit bir anlatımla bir pazar yerinin web sitesinin içerisinden bir ürün aramadan sadece ve sadece ChatGPT'nin bildiğimiz chat ekranının içerisinden biz önce hangi app'e bağlanacağımızın ismini söylüyoruz. Örneğin bu örnekte bazı örneklerde Canva diyor bir tasarım yapmak için. Canva'yı seçiyor, boşluk bırakıyor ve sonrasında da komutu giriyor. Biz de örneğin bir pazar yerinin app'inin buraya dahil olduğunu düşünürsek biz burada kategori söyleyip ürünü söyleyip bununla ilgili fiyatlarını listeler misin dediğimizde hiç o chat ekranının dışına Çıkmadan uygulamanın onun içerisindeyken direkt olarak kurgulandığını, çalıştığını ve sonucu bize gösterdiğini ve sonrasında da oradan kullanmaya devam edebildiğimizi gösteren bir çalışma oldu. Bu da yeni bir alan açtı aslında. Kendi marketiyle beraber ChatGPT direkt olarak app'leri içerisine entegre edecek. Her gün yeni app'leri, entegre olan app'leri duyuracak ve bütün markalarda toplum ve topluluk neredeyse orada olmak zorunda olduğu için kendi uygulamalarını, kendi sistemlerini oraya entegre edecek şekilde revize ederek o sistemin içerisine dahil olmaya çalışacaklar. Çünkü biraz önce kendi sunumlarının başında da söyledikleri gibi haftalık 800 milyonun üzerinde kullanıcının kullandığı bir uygulama içerisinde olmak isteyecek büyük markalar. Bu da bizim için aslında bir nevi kullanıcıyı dışarıya çıkartmadan her şeyi orada çözülebilecekleri bir kurgu yapmışlar. Bu da önemli bir fayda açıkçası ve hızlı bir şekilde bütün app'lerin de buraya dahil olacağını düşünüyorum. Ve siz kendi chat ekranınızın dışına hiç çıkmadan rahat bir şekilde bütün uygulamaları oraya entegre olmuş bütün uygulamalar üzerinden kendi hesabınıza bağlayarak hızlı bir şekilde kullanabileceksiniz. Önemli bir farkındalık yaratacak bence. Yani yapay zeka araçlarını kullanan kullanıcılar için özellikle B2C alanında direkt son kullanıcı için önemli bir tercih sebebi olabilir bu farklılık. Evet, ikinci araç olarak da, ikinci farklılık olarak da Agent Builder diye bir şey yayınladılar ve bu da aslında AI agentlarla ilgili bir framework ve bu frameworklerden en bilineni N8N'dir biliyorsunuz. N8N farklı araçları bir araya getirerek ve yapay zeka beynini de ortaya koyarak bir framework üzerinden sizin hızlı bir şekilde AI agentları kullanmanızı, AI agentları üretmenizi sağlıyor ve buradan da kurumlar ciddi verimlilik elde ediyor. OpenAI da bunun içerisine dahil olmak istedi ve burada da dedi ki zaten akıl kısmı bende var. Bir de framework oluşturur ve belli başlı dış araçları da içerisine dahil ederim ve hızlı bir şekilde hiç başka bir framework'e gitmeden, dışarıya çıkmadan yapay zekanın içerisindeki kurgunun üzerinden sürükle bırak yöntemiyle gerçekten çok basitleştirmişler. N8N biraz daha teknik kaçıyor. Ve tabii ki agent çözümün içerisinde teknik olan ve derinlemesine yapılabilecek işler de var ama çok basit bir chatbot'u çok hızlı bir şekilde zaten ekranda da yayında da canlı olarak yaptılar ve DevDay 2025 etkinliğin içerisinde bir chatbot ürettiler ve bunu 8 dakikalık bir geri sayım üzerinden bir arkadaş hazırladı ve hızlı bir şekilde vermiş olduğunuz bilgilerle beraber chatbot'unu hazır edebiliyorsunuz. Bunun kapsamlı olan ve üçüncü parti yazılımlarla entegre olan modelleri de olacak ama arayüzü değiştirerek, biraz daha basitleştirerek N8N'e de rakip olmak istedi ve yine amacı OpenAI'ın başka bir kullanıcının başka bir mecraya, başka bir araca ihtiyaç duymadan her şeyi kendi içerisinde çözmesiyle ilgili yapmış olduğu bir atılım oldu Agent ve etkinlik tamamen biter bitmez, hemen etkinliğin sunumu biter bitmez de hemen kullanıcılara açılmış, kullanıma açılmış olarak hazır bir şekilde paylaştılar OpenAI'nin ürettiği AI Agent çözümüyle birlikte. Üçüncü olarak da Codex aracını sundular. Bu Codex aracı da aslında bence Claude'nin Claude Code aracına rakip olarak üretilmiş araç ve Codex ile birlikte de yazılım tarafında daha kapsamlı, daha derinlemesine bir destek aracı olarak sunuyorlar ve yazılımcıların Codex aracında hemen hızlı bir şekilde anlaşmış oldukları, hemen entegreye uygun olan Cursor gibi, Windsurf gibi, Vercel gibi araçlarla entegre ederek yazılımınızı daha kapsamlı ve hatta ve hatta direkt olarak yapay zeka yaptırabileceğiniz modeli yazılımcılar için sundular. Üçüncü olarak da bunu söyleyebilirim. Üçüncü tanıttıkları, ayrıştırdıkları ve geliştirdikleri araç olarak Codex'i paylaştılar. Son olarak da tabii ki Sora 2'nin, yani yeni gelişmiş olan en gelişmiş video üretme aracı olan Sora 2'nin API desteğini verdiler ki API desteğini verir vermez hemen bu konuda uzmanlaşan, bu konuda niş bir alanda çalışma yapan belli başlı araçlar hemen API desteğini entegre ettiler ve kendi kullanıcılarına da hiç Sora'ya gitmeden kendi platformlarının içerisinden API desteği üzerinden çalışabilecekleri abonelikleri sunmaya başladılar. Yani özellikle OpenAI evet çok büyük bir şov yapmadı ama bence güzel araçlar üretti. Yani ChatGPT'nin içerisine app'i entegre etmek bence en güçlü olduğu alan olan tekil kullanıcıya ciddi bir farkındalık yaratıyor. Tekil kullanıcı noktasında bence önemli bir ayrışma yaratıyorlar. Çünkü ilk başta da burada direkt olarak tekil kullanıcıya ilk kendisini açan OpenAI olmuştu ve bu noktada uygulamaları direkt olarak ChatGPT'nin içerisine entegre etmek önemli ve ayrıştırıcı. Tabii ki N8N gibi bir AI agent noktasında ciddi yatırımları alan ve hatta bugün de yeni yatırım açıklayan bir framework'e rakip olmakla ilgili bir çalışma yapmak da önemli olduğunu ve bu rekabetin bize fayda getireceğini düşünüyorum. Bu da bir diğer fayda OpenAI açısından. Yani gerçekten çok basitleştirmişler bu çalışmayı ve üçüncü olarak da Codex diye kendilerini daha da nişleştirdiği, daha uzmanlaştırdığı ve kod üretme noktasında canlı yayında da hemen kendi sistemin içerisindeki o alanın içerisindeki kameraları kontrol ettikleri bir yazılım örneği de yaptılar. Codex noktasında yazılımcıların hız kazanabileceği ve bence klasik yazılımcıların artık bunlara görmezden gelemeyeceği bir noktada yapmış oldukları ürünlerle kendilerini başka bir seviyeye çıkarttılar. İsterseniz şimdi Google'un araçları ile ilgili, Google'un yeni özellikleriyle ilgili detaylara gidelim. Oradaki özellikler nelermiş onları da derleyip toparlayıp videoyu sonlandıralım. Çünkü Google'da OpenAI'nin hemen sonrasında bir takvim paylaştı ki ben de Google Türkiye'deki birkaç kişiyle bir etkinlikte bir araya gelmiştim ve orada hızlı hızlı sorular sorduğumda belli başlı yeni sürprizler olacağını söylemişlerdi. Gemini at Work 2025 adıyla bir paylaşımda bulundu ve bu paylaşımda da yeni özelliklerini paylaştı bizlerle. Google'un yapmış olduğu paylaşım biraz daha B2B'ye yönelik. Gemini Enterprise isminde bir üst başlık verdi ve bu Gemini Enterprise'ı biraz daha B2B firmalara, B2B'ye yönelik bir çalışma olarak hazırladı ve bunun içerisinde farklı farklı başlıklar yaptı. Başlıklarda bulundu. Tabii ki etkinliğin ilk başında yine kendisi aynen OpenAI'nin yaptığı gibi belli rakamlarla beraber Sunuma başladı ve Nobel ödülü alan bir çalışma arkadaşını da paylaştılar. Ve sonrasında da tabii ki buradaki rakamlar ve Google'ın mevcuttaki çalıştığı referansları ciddi anlamda büyük referanslar. Tabii ki hemen Google Gemini Enterprise'ı başlamadan önce rakamlarla birlikte dedi ki 2.5'in şu anki genel rekabetteki pozisyonunu ve ne noktada olduğunu da bizimle paylaştı Google tarafı ve dedi ki bu yeni modelin üstünlüğü hala devam ediyor diye bir tablo paylaştılar bizlerle ve sonrasında da buradaki sonuçlarla birlikte yeni ürünleri paylaşmaya başladılar. Gemini Enterprise içerisinde biraz daha B2B'nin biraz daha workspace'i de dahil ettiğinizde ya da kendi mevcut çalışmalarınız neyse Office 365'te de entegre olabileceğini söylüyorlar. Bunları dahil ettiğinizde çok daha belli bir alanın içerisinde kendi çalışanlarınız, kendi dokümanlarınız, kendi agentlarınızla birlikte sizi verimliliği arttıran bir çözümle geliyor Enterprise. Bu Enterprise'ın içerisinde neler var? Hangi başlıklar var? Onunla ilgili bilgi vereyim hemen hızlı bir şekilde. Bir brain dedikleri ana bir beyinden bahsediyorlar. Bütün bu Gemini Enterprise'da size ait olan bir isim, ana çekirdek olarak bahsetmişler ve bunun adına The Brain demişler. Kendi agentlarını, kendi dokümanlarıyla besleyecek, öğretecek agentlarını kurgulayabileceğin bir alandan bahsediyorlar. İkinci bir kurgu ve farklılık olarak bunu gösterdiler. Üçüncü olarak da Task Force diyorlar ve Task Force'la da beraber üçüncü parti yazılımların bayağı bir yazılımı entegre edebileceğiniz, bu ekosistem içerisinde entegre edebileceğinizi söylüyor. Office 365'i, Jira'yı ya da Slack'i, bunun gibi üçüncü parti yazılımların hepsini yine bu Gemini Enterprise'ın içerisine dahil ederek iş akışınızı hiç bu ekosistemin dışına çıkmadan kurgulayabileceğinizi anlatıyorlar. Context dedikleri bir yer var ki Context dedikleri bölüm sizin mevcut Gmail'iniz, mevcut Drive'ınız ya da kullandığınız başka bir üçüncü parti doküman dosyasını olabilir, mail Outlook'unuz olabilir. Bu üçüncü parti yazılımlarla context olarak da oradan bilgiyi alarak kurgulayabilecekleri bir yapı yapmışlar. Ve buradaki çalışmanın içerisine tabii ki Google Türkiye ile de görüştüğümde bu arada security'ye çok hassasiyetle yaklaştıklarını söylemişlerdi. Burada alınabilecek bütün belgeleri hem Google hem de Gemini'nin kendisinin aldığını söylemişlerdi. Ve tabii ki burada önemli bir avantaj var. KVKK'ya da destekliyor. Yani siz Cloud'a yüklediğiniz dokümanlarınızda KVKK ile beraber KVKK regülasyonuna uygun bir şekilde hazırlanmış oluyor. Burada da yine tekrar altını çizmişler güvenliğin ve bunu da bir başlık olarak anlatıyorlar. Ve bu başlıkların içerisinde Gemini Enterprise'ı kullanıcıların beğenisine sundular. Tabii çok taze bilgiler, hızlı bir şekilde size aktarıyorum. Daha detaylı bir şekilde fiyatları, fiyat performansı nasıl olacağını daha sonrasında göreceğiz hep beraber. Gemini Enterprise ile ilgili de bir örnek de verdiler ki bunun içerisinde yine agentlar da var ve agentları yapmakla ilgili yapma örneğini vermediler ama Yine burada da yine bir sürükle bırak mantığıyla hangi datalara ulaşması gerektiğini anlatarak ve nasıl çalışacağını agentlara söyleyip onları hazır bir şekilde şirketinizin içerisinde farklı agentları kurgulayabilir ve diğer agentlarla birbirini entegre bir şekilde konuşturabileceğiniz ya da 4-5 tane agent oluşturup ana bir çatıda bir yapay zeka modeliyle direkt kampanyanıza, direkt şirketinize ait olan bir ürün oluşturabiliyorsunuz ve buraya bunun içerisine diğer çalışanları da ekleyerek kullanmalarını sağlayabiliyorsunuz. Bu noktada birçok örnek gösterdiler. Yani satışları %50 yukarıya çıkarttıkları örnekleri de sistemin içerisinde sunumda vardı. Bu açıdan farklı bir noktada detaya gitmişler. Tabii yine yazılımcılar için özel olan bir modeli, yani daha iyileştirilmiş olan modelden de bahsettiler. Ama sunumun geneli de OpenAI'dan biraz daha farklı olarak OpenAI biraz daha B2C, yani developerlara, agent'ı yapan, agent üreten kişilere ve tekil kullanıcılara bizzat ChatGPT'nin içerisinde app'lere entegre ederek kullanacağınız bir modele gitmiş. Gemini Enterprise başlığından da anlayacağımız üzere Google'da biraz daha kurumlara, kurumların süreçlerini ve çalışmalarını iyileştirebilecek bir noktaya doğru bir sunum olmuş bu. Yine örneğin iki yapay zeka modelinin içerisinde de uygulamalar entegre olabiliyor. Gemini'de da aynı şekilde Gmail account'unu direkt olarak hazırlayabildi ve direkt Gmail'in mailini hazırlayıp göndermesini Gemini'den istedi canlıdaki case'de. Haliyle ikisinde de yapay zekaların içerisinde app'lerin entegre olduğu durumlar var ama dediğim gibi Google biraz daha Gemini Enterprise ismiyle biraz daha işi farklı bir noktaya götürmeyi hedefliyor anladığım kadarıyla, böyle söyleyebilirim. Aynı zamanda yeni olarak da Next Generation Conversation Agent diye bir şey söylediler. Bu biraz daha benim anladığım kadarıyla Eleven Labs noktasında bir çözüm gibi geliyor. Tabii ki hemen bugün yayında olduklarını söylediler ve Türk dili hemen entegre bir şekilde kullanabileceklerini söylediler. Bu da yeni bir ürün olarak gösterdiler. Bu özellikle çağrı merkezi noktasında güzel bir temsilci rolünü üstlenecek gibi geliyor bana. Onu söyleyebilirim. Hemen tabii ürünleriyle ilgili bir yeniliği gösterirken bunu kullanan markalarla ilgili de nasıl değer yarattıklarını da hemen sunumun arkasından eklemişler. İlginçtir. İki tarafta, OpenAI tarafı da Google tarafı da Figma'dan örnek verdi. Figma içerisine ve tabii Photoshop'a da geldi. Bizzat Nano Banana aracını kullandırabileceği ve onun içerisinden Nano Banana aracıyla kolay bir şekilde programların içerisinden de resim üretebileceği, hatta video üretebileceği ile ilgili ayarlamaları, bu eklentileri gösterdi Google. Yani aslında iki tarafta hem kendi yapay zekaların içerisinde app'leri entegre ederken mesela Google tarafı da aynı zamanda bazı programların içerisinde de kendi motorlarını entegre ediyorlar. Hem Veo 3'ü hem de Nano Banana'yı örneğin Photoshop'a ve Figma'ya entegre ettiler. Yaratıcı çalışmalar yaparken hızlı bir şekilde o resmi üretmeleriyle ilgili o konuda bir destek aldıklarını söylediler. Bu da bir farklı bir detay. Google'u biraz daha Farklılaştığı detaylardan biri de bu tabii ki. Daha çok OpenAI biraz daha kendisine tutmaya ve kendi ekosistemi içerisinde tutarken Google evet kendi ekosistemiyle ilgili çözümler üretiyor ama bunu cloud'da yaptığı için olabildiğince açık, olabildiğince esnek ve diğer uygulamaların içerisine de çok hızlı bir şekilde entegre olabiliyor. Yani tabii ki Google daha büyük bir firma, uzun yıllardır faaliyet gösteriyor. OpenAI biraz daha farklı, yeni bir firma ve farklı güç dengeleri var. OpenAI biraz daha çözüm ortaklıklarıyla yolunu alırken Google'un kendi data center'ları, data sunucuları, chipsetleri var. Tabii onlar da mutlaka çözüm ortaklıkları noktasında anlaşmalar yapıyor ama Google'un böyle bir avantajı olduğu kesin. Yani data ve data işleme noktasında. Ve ilginç olan programın başında da yani bu tarihi bir mihenk taşı sunuma katıldığınız için çok çok teşekkür ederim dediler. Bilmiyorum böyle mi olacak? Açıkçası yani yapay zeka çok hızlı bir şekilde markalar yeni ürünler ve yeni araçlar çıkartıyor. Ama Gemini at Work 2025 etkinliğinde de Gemini Enterprise'ın gerçekten B2B anlamında büyük bir farklılık yaratacağını düşünüyorum. Böyleydi OpenAI tarafı ve Google tarafında, Gemini tarafındaki rekabetteki en yeni paylaşımların üstüne yorumlar yaptım ve faydaların ne noktaya gidebileceğiyle ilgili kurumların paylaşımlarını size yorumlamaya çalıştım. Umarım tabii dedikleri gibi olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama umarım biraz daha detaylı bir şekilde açıklamaya çalışmışımdır. Umarım faydalı olmuştur efendim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Mutlaka kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenerek paylaşmayı unutmayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.